Erhat, Yoldaş. Seni nasıl anlatsam bilmiyorum. Yalnızım işte. Unut dedim. Sanki öyle gibi. Git dedi. Bıçağı saplar gibi. Unutmak kolay olmuyor. Her gece sen geliyorsun aklıma. Her gece hicran düşüyor geceme. Sol yanım ağrıyor ama ben sadece kendime otuyorum. Hayırlısı buymuş deyip ardından deli gibi ağlıyorum. Ne telefonda sesin, ne de tek bir kelamın kalıyor bana. Arıyorum gözler, arıyorum işte. Şimdi nasıl geçiyor zaman bilmiyorum. Son yanıma öyle bir sancı vuruyor ki sanki bedenim ruhumu terk ediyor. Yüreğim deli gibi yanarken Beynim sanki ayazda titriyor Sen gittin gittiğinden bu yana Ne türküler dermanım oluyor Ne de uykusuz geceler Nereye baksam sen Hangi şiirde acı görsem sen Seni bilmem ama Yokluğun kör uçak sancısı Yokluğun Sol yaram